Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Forza Horizon 5'te şans çarkı ve süper şans çarkı çevireceğiz. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. Para çıksın ya. Evet. Buna hediye göndereceğim. 2000 kredi çıktı. <coughs> Korna çıktı. 2011 model Volkswagen olur. Volkswagen iyidir. Evet. F50 1995 Ferrari iyi. Olsun. Yapacak bir şey yok. Çünkü yapacak bir şey yok. 175.000 iyidir. 175.000. Evet, Land Rover Jeep. Gelen ödüle bak. At kişnemesi. Olsun. Normal şans çarkı bitti. Bir tane de süper şans çarkı var.
Vasat. Bildiğim vasat. Evet, yani şu üsttekiler çıkaydı bari ya da şu alttakiler de çıkabilirdi. Bu ne ya? Evet. Evet, bir hediye gönder. Hediye de gönderelim. Bana çıkan o BMW'yi göndermek istiyorum. Şu. Evet. Bunu bir gönderelim. Yeni oyuncular diyelim. Şöyle. Oyuncu adınız var. Yok. Evet, gönder. Hediyeyi de gönderdik. Evet, bu şekilde. Bunlardan Ferrari F50. Şu çıktı ya. İnanmıyorum ha. F50 geldi. Evet, bu şekilde. Bir de şu Ford var. Bu Ford'da değerlendirebiliriz. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, şans çarkı ve süper şans çarkını açtık. Şansımızda olan, kısmetimizde olanları bulduk. Bulamadığımızda can sağlığı. Evet, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.